Merhabalar yükselen akrepler, kanalıma hoş geldiniz. Mart ayının sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Güneş Balık burcunda olacak yirmi bir Mart'a kadar ve sizin beşinci evinizde olacak. Yani havada aşk kokusu var demektir. Ee, ama uyarmak isterim ki Venüs de burada olduğu için ve birlikte hareketlilikte, özellikle Neptün'le kavuşum olduğu tarihlerde e, aşk hayatınızda flörtlerle ilgili yanılsamalar yaşayabilirsiniz. O dönemde hayatınıza giren insanlarda e, belki aşırı derecede idealize etme ve aşk yaşama arzusuyla çok e, istekli olduğunuz için biraz gözümüz körerebilir. E, eksileri görmeyebiliriz. Bu anlamda dikkatli olmanızı öneriyorum. Bunun dışında beşinci ev yatırımlar evidir. Yatırımlarınızla alakalı yanılsamalar, farklılıklar, yani yanlış bir şeye yatırım yapmak ve daha sonra hayal kırıklığına uğramak gibi bir yanılsaması olabilir. Özellikle bu dijital paralara karşı ilginiz varsa çok açılmamanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Kendime de bunu pay biçiyorum aynı zamanda. Bununla birlikte çocuklar evi olduğu için çocuklarınızla ilgili bir gündemin hayal kırıklığını yaşayabilirsiniz. Örnek veriyorum, çocuklar okula gitmiştir, sonra birdenbire okullar kapanmıştır. Bunun hayal kırıklığı olabilir. Ya da çocuklarınızla ilgili bir sınav gündemi vardır, onunla ilgili bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. E, hobilerinizle edindiğiniz durumlarla da e, fiziksel sakatlanmalara karşı da dikkatli olmanızı ısrarla tavsiye ederim. Bunun dışında Mars ikizlerde olacak ve ikizler sizin sekizinci evinizde. E, borçlar, krediler ya da başkalarının kaynaklarını yönetimle alakalı çok çok güzel bir dönem olabilir sizin için. Biz sizi çok e, danışmanlık vermek ya da e, başkalarının kaynaklarını kullanmakla ilgili e, başlattığınız birçok eforda e, başarılı görebiliriz. Bununla birlikte e, Merkür de Kova burcundan Balık burcuna geçiş yapacak. E, bu ara çok evinizle ilgilenmiş olabilirsiniz. E, evinizle, evinize eşyaları almak, evinizle ilgili gelişmelerde e, birçok e, atıyorum tabaktı, çanaktı, yataktı vesaire bir şeyler aldıysanız artık bu dönemin sonuna geliyorsunuz. Artık beşinci evde, yani yatırımlarla, aşk hayatınızla ilgili bir e, hareketlenme olacaktır. Özellikle ayın sonuna doğru. on üç Mart tarihinde bir yeni ayımız var. Neptünyen bir, bir yeni ay ve sizin beşinci evinizde gerçekleşiyor. E, bu demek ki aşk hayatınızla alakalı yeni bir başlangıcınız var. E, ama Neptün'e lütfen dikkat edelim. Çünkü Neptün burada yanılsama enerjisini birin beraberinde getirir. Özellikle toprak grubu olan insanlardan akıl almanızı ve eğer e, idealize ettiğiniz bir flörtünüz varsa onlarla ilgili yeni başlangıçta biraz akıl alarak e, devam etmenizi ısrarla tavsiye ediyorum. yirmi sekiz Mart tarihinde ise terazide bir e, dolunay gerçekleşecek ve sizin on ikinci evinize tekabül ediyor.
on ikinci ev biliyorsunuz biraz e, ruhani bir evdir. Karamsarlığın, e, kapalı alanlarda olan senaryoların belki de sona bulduğu bir dönem olacak hayatınızda. E, son dönemde eve tıkılı kalmakla ilgili bir hikayeniz varsa belki artık onun sonuna geldiniz. Artık gün yüzüne çıkma, e, kendinizi gösterme zamanı diyebiliriz. E, bu ruhsal olarak sizi çok zorlayabilir. E, eğer böyle bir ruhsal zorlanma da olursa e, bol dua, meditasyonla geçirmenizi ısrarla tavsiye ederim. Ve şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu e, karşı stelyumda Koç stelyumu olacak. Yani altıncı evinizde. Bu dönem gündelik hayatınıza yetişmek, efor sarf etmek, çok e, yetişemiyorum, hayata yetişemiyorum gibi bir e, durumunuz olabilir. Belki de bu durum aslında sizin o duygusal travmanızı biraz başka tarafa yönlendirmeniz için e, tezahür ediyor olabilir. Bu anlamda da hani pozitife odaklanmanızda fayda var. Evet yükselen akrepler, ben sizi çok seviyorum. E, biliyorsunuz ben de bir yükselen akrebim. Bu anlamda e, bu ayın hepimize en hayırlı şekilde yansımasını umuyorum. E, sosyal medya hesaplarımdan, YouTube'dan ve tabii ki yeni bir platform olan Clubhouse'dan da beni takip ederseniz e, haftanın üç günü, üç akşam size astroloji hakkında bilgilendirmelerde bulunacağız. E, ve e, natal haritalarınız üzerinden sizlere gelecek öngörüleri vesaire ya da karakterinizle alakalı dönütlerde bulunacağız. Umarım bu ay hepimize en sağlıklı ve en mutlu şekilde yansır. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.